Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Zor günlerdeyiz, dar günlerdeyiz. Milletçe yine birlik ve beraberlik içerisinde bu zor günlerimizi, sıkıntılı günlerimizi atlatmaya çalışıyoruz ve inşallah da atlatacağız sevgili dostlar. Ama tabii sıkıntı büyük, sabır gerekiyor, dikkat gerekiyor, tedbir gerekiyor. Ve bu arada bazı şeyleri de hiç unutmamamız gerekiyor. Nedir bu? Bakın, ne olursa olsun dar gündür, neşeli gündür, bereketli gündür, sıkıntılı gündür, elemli gündür. Netice itibariyle insanoğlu bu dünyada imtihanda olduğunu unutmamalı. Hani bolluk bereket var, ne deriz? Aman azma, şükretmeyi bil. Yarının sıkıntılı günlerini düşün. Elemli kederli günler gelir, sabretmeyi bil deriz. İsyan etme, Rabbine karşı gelme. Bizim tarihimiz, kültürümüz, dinimiz hep bize bunları tavsiye etmez mi? Onun için bu dar günlerde, bu elemli günlerde de büyük bir imtihanın içerisinde olduğumuzu hep bileceğiz ve ona göre davranacağız. Bazen bakıyorum bazı hadiseler ha, imtihanı bize sanki kaybetmekte olduğumuzu da gösteriyor. Eksiğimizi mutlaka görmemiz gerekiyor, tedbir almamız gerekiyor. Sevgili dostlar, bir iki noktaya değineceğim bu konuda ders çıkartmakla ilgili ve bilhassa da sınavı kazanmakla ilgili. Mesela bugün gördüm, dersler başladı talebelerimiz için hayırlı olsun diyelim. Şu anda geçici bir süreliğine inşallah evlerden bir eğitim başladı. Böylece eğitimin bu yönünü de görmüş oluyoruz. Dar zamanda, zor zamanda bunu da gerçekleştirmiş oluyoruz. Bugün mesela televizyonda bir yorumcuyu gördüm. E B A'da eğitimi bir başörtülü öğretmen vermiş. Dayanamıyor, katlanamıyor. Yani içi dışına çıkmış, perişan bir vaziyette. Nasıl böyle olur? Böyle olur mu? Böyle olmamalıydı. Sevgili dostlar, yani şimdi başörtülü öğretmenlerimiz de var, başaçık öğretmenlerimiz de var. Bunlar ders veriyorlar. E burada da böyle başlamış. Belki diğer bir dersi başka biri anlatacak. Mutlaka hep böyle gidecek diye bir şart değil ama şu zamanda bu mu konuşulmalı? Adamın içini dışına çıkmış, hala mı İslam düşmanlığı, din düşmanlığı? Bunun başka bir ifadesini gösterebilir misiniz? Hala kin ve nefret tohumları ekmek milletin içerisine nasıl bir duygudur, nasıl bir düşüncedir? Böylesine milli birlik ve beraberlik derken, kucaklaşma derken, sahip çıkmak derken birbirimize konuşulacak konu bu mudur sevgili dostlar? Nasıl sağlarsınız bu kafadaki insanlarla? Hangi yüzyıldasın, neredesin, ne zamandasın demezler mi adama?
İşte bazen kafalar gitmiyor. En dar zamanda bile adam kin kusuyor. Gerçekten son derece acı, son derece kötü bir yorum. Son derece kötü. Ne diyelim? Allah ıslah etsin diyelim. Başka da söylenecek bu tip insanlara başka da söylenecek hiçbir söz yok. Rahmetli büyük anam denmez ki diyesin evladım derdi. Evet, büyük anam diyorum. Babamın annesi benim hayatta değil. Yaşlılarımız diyoruz bugün bakın bir taraftan. Ben asıl buna biraz değineceğim. Yaşlılarımız bugün en fazla risk altında, onları konuşuyoruz. Onları anlatıyoruz. Bir defa yaşlılarımıza hürmetin ne olduğunu ben kaybetmekte, gitmekte olduğunu görüyorum. Sanki unuttuk yaşlılara hürmeti. Gerçi bunu bugün mü unuttuk? Bunu yirmi yıldır, otuz yıldır otobüslerde, arabalarda, yollarda yaşlılarımıza hürmet azaldı diye söylemiyor muyduk? Bugün belki de yaşlılarımızı topyekün bir riskin altına girdiğinde demek ki bu yirmi yıldır kaybettiğimiz haslet ölümle burun buruna geldiği anda bile ortaya çıktı. Çok üzücü bir durum. Yaşlıları rencide edici bazen haberleri görüyorum, üzüldüm. Bir iki tane misal vermek istiyorum bununla ilgili. İkinci Murat Han, Fatih Sultan Mehmet Han'ın babası Varna Savaşı'nı kazanmıştı ve savaş meydanını geziyordu. Yanında muhtemet adamlarından itimat ettiği Azap Bey vardı. Bir müddet savaş meydanını gezince İkinci Murat Han'ın dikkatini çekti ve dedi ki Azap Bey'e dönerek, Azap Bey dedi, bunca gençlerin arasında, Hristiyanlar için söylüyor, gayrimüslimler için, ölüler arasında bir tane aksakallı yok. Hepsi genç bunların. Hiç mi dedi aksakallı aralarında yok? Yaşlı birisi yok muydu bunların dedi. Azap Bey dedi ki, sultanım, hünkârım, şayet aralarında bir aksakallı olmuş olsaydı böyle mecnunane bir harekete girişirler miydi? Karşımıza çıkarlar mıydı? Eğer yaşlılarını dinlemiş olsalardı onlar bizim karşımıza çıkmazlardı. Gençliklerini böyle heder etmezlerdi diye ifade etti. Şimdi yaşlıları dinleme hususiyeti gerçekten önemlidir. Bir de hürmet noktayı nazarını söyleyeyim. Hazreti Ali Efendimiz sabah namazına gidiyordu. Birden önünde yaşlı bir insan onu yakaladı, yaşlı ama geçemedi. Yaşına hürmeten onu ileriye gidemedi. Gerçekten ben otuz kırk yıl önceki günlerimizi düşünüyorum sevgili dostlar. Babalarımızın, dedelerimizin ve yaşlı insanların mutlaka bir adım gerisinde yürürdük. Bir adım ilerisine geçtiğinde en büyük edepsizlik ve terbiyesizlik olarak görülürdü. Hazreti Ali Efendimiz ileriye geçemedi. Fakat Ardından gidiyor ama adam da o kadar ağır gidiyor ki yaşlı zat namaz vakti geçme durumuna neredeyse geldi. Yaşlı zat da caminin önüne vardıklarında camiye de girmedi. Yolu öbür tarafaymış. Müslüman bile değilmiş. Mescide girmedi, öte gitti. Hazreti Ali Efendimiz koşarak hemen mescide girdi. Çünkü son an hemen namaza durdu. Fakat namazda başka bir olay daha cereyan ediyordu. Peygamber Efendimiz birinci rekatı kılmış, secdeye varmıştı. Secdede uzun bir süre bekledi. Hazreti Ali Efendimizin namaza durmasıyla Peygamber Efendimiz Allahu Ekber deyip ikinci rekata kalktı. Namazdan sonra selam verdiğinde Hazreti Ali Efendimiz bilmiyordu ama ashab şaşırmıştı. Ya Resulallah dediler. Secdede çok uzun bekledin. Bunun hikmeti ne? Buyurdu ki Hazreti Ali namaza yetişememişti. Cenab-ı Hak emretti. Cebrail Aleyhisselam'a kanadıyla benim sırtıma bastırdı, ayağa kalkamadım. Mikail Aleyhisselam'a emretti, güneşin hareketini durdurdu. Müslüman da değildi. İhtiyar bir zata gösterdiği hürmet dolayısıyla Cenab-ı Hak zamanı ve güneşi durdurdu sevgili dostlar. Demek ki yaşlıya hürmetin ne olduğunu işte biz bu anekdotlardan, bu hadiselerden anlıyoruz, çıkarıyoruz. Peygamber Efendimiz yaşlılarına saygı göstermeyen, çocuklarına merhamet etmeyen, acımayan, gençlere merhamet etmeyen, çocuklara merhamet etmeyen bizden değildir buyurdu. Onun için bizim milletimizin üç çok önemli hasleti vardır. Kültüründe bu çok önemli bir prensiptir. İlim sahibine hürmet göstermek, yaşlıya saygı göstermek, çocuklara ise sevgi ve şefkat göstermek. En önemli bir hususiyettir. Şimdi şöyle düşünelim. Hastalık yaşlıları vurdu. Öyle bir mikrop olsaydı da Allah göstermesin çocukları vursaydı. bir ile beş arasındaki çocuklar en büyük risk grubuna girmiş olsaydı biz ana ve babalar ne yapardık? Onlara nasıl sarılırdık? Nasıl hastalıktan korurduk? Şöyle bir düşünelim. Onların üzerine nasıl titrerdik? Aman başlarına bir şey gelmesin diye. Yaptıkları hataları çocukça görürdük, affederdik. Hemen onlara sahip çıkardık, aman derdik. Şimdi biz onların yavrularıyız, o yaşlıların. Onların yavruları biziz. Onlar bize böyle davranacaktı. Öyleyse ben onlara nasıl davranmalıyım? Hatasını gördüm diye, eksiğini gördüm diye yaşlılarınızı çocuk gibi biliniz buyurmuyor mu dinimiz? Çocuk gibi görünüz, dikkat, et, dikkat edin demiyor mu? Onları rencide etmeyelim. Onları üzmeyelim. Onların kalbini kırmayalım.
İkaz edelim, uyaralım. Güzellikle babacığım, dedeciğim, amcacığım, en güzel ifadelerle onları uyaralım. Öyle yakalamış, hemen yolda yakalamış diye, vay işte bu yaşlılar diyerek, bu dayılar, bu amcalar böyle diyerek hakaret etmeyelim. Televizyonlarda bunları gösterip gösterip durmayalım. Sui misal, misal olmaz. Böyle de yapma, biraz dikkatli ol. Yani bu tip şeyler gerçekten mühimdir sevgili dostlar. Çünkü Cenab-ı Hak onlara en büyük, benim yolumda yaşlanan bir ihtiyarı, saç, sakalı, saçı sakalı ağır, ağarmış bir ihtiyara ben azap yapmaktan haya ederim buyuruyor Cenab-ı Hak. Dinimizin en önemli bir prensibidir bu. Rabbimizin ahlakıdır. Böyle düşünelim. Kanuni Sultan Süleyman Rodos'u aldığı zaman Rodos'un başkanı kendisine geldi ve divan toplandığı için biraz dışarıda bekledi. İçeri aldığında onun yaşını başını görünce Kanuni çok utandı. Özür diledi. Ki Rodos'u terk edip gittiler. İbrahim Paşa'ya dedi ki şu yaşlı ihtiyarı bu deminde bu zamanında memleketinden çıkarttığım için gerçekten üzülüyorum dedi. Bizim tarihimiz bu. Bakın altı ay uğraştı o kaleyi alabilmek için. Ahlakı bu. Söylediği söz bu. Evet, tarihten ibret almak da bu. Ders çıkartmak da bu. Ve bütün şu hadiseleri bir imtihan olarak görmek bu. Bazen imtihanı kaybediveriyoruz. Bazen bollukta kaybediyoruz. Bazen darlıkta kaybediyoruz. Tarihimizi iyi bilirsek, dinimizi iyi öğrenirsek iki cihanda aziz oluruz sevgili dostlar. Bunlardan ibret alalım, dikkat edelim. Cenab-ı Hak bizleri büyük felaketlerden ve şu felaketten her zaman muhafaza eylesin diyorum. İki cihan saadeti diliyorum. Sağ olun, var olun diyorum sevgili dostlarım.